Herkese merhaba arkadaşlar. En son gelen bilançolardan Aselsan'ı değerlendireceğiz. iki bin yirmi üç sene sonu fiyatını tahmin etmeye çalışacağız. Rasyolar üzerinden başlayalım. Şimdi açılırsa. Şimdi satışlarına geliyoruz, yıllık satışlarına. Yine bu arada mali tablolardan yapıyorum. Şöyle Aselsan geçen sene otuz beş milyarlık bir satış yapmış. Bu sene ilk çeyrekte güzel şeyler yapmış mı? Bakalım. Geçen sene ilk çeyrekte dört milyar üç yüz milyona yakın bir satış yapmış. Bu sene işte bunu ikiye katlamış gibi. O yüzden biz ikiye katlamış şeklinde düşüneceğiz. İki kat oranla çalışacağız. Buna sekiz milyar üç yüz milyon diyerek başlayayım. Diğer şeyleri de, çeyrekleri de ikiye kat, ikiye katlayarak ölçeceğiz. Burada da on üç buçuk diyebiliriz. Şöyle. Üçüncü çeyrekte on üç virgül altı altı milyar altı yüz milyon. Son çeyrekte de geçen sene on yedi milyar küsuratlı bir şey yapmış. Bu, bunu ikiye katlamamız ne kadar doğru olur arkadaşlar, onu bilmiyorum. Çünkü gerçekten şu artış çok fazla. altı milyardan on yedi milyara, neredeyse on sekiz milyara. üç kat gibi bir şey. Biz yine de oranımızı bozmayalım. iki katla gidelim. Bunu da otuz beş milyon üzerinden değerlendireceğiz. Çünkü şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Zaten ilk üç bilanço otuz beş milyar oluyor. Buna dördüncü bilançoda ilk üç çeyrekte yaptığını yapmış gibi değerlendireceğiz. Ama burada öyle olduğu için biz de o şekilde değerlendireceğiz. Şöyle yine otuz beş milyar şeklinde değerlendireceğiz. Totalde yetmiş milyarlık bir satış beklentim var benim. Geçen sene de tekrardan hatırlatayım, otuz beş milyarlık bir satış varmış. Ondan önceki senede yirmi milyarlık bir satış varmış. Hatta ikiye katlamamış ama yani bayağı bir neredeyse katlıyormuş gibi bir durum olmuş. Şimdi e, rasyolar üzerinden değerleme yapacağız. Hemen şuradan Aselsan'ı buluyoruz ve fiyatımızı, satış fiyatımızı yapıştırıyoruz. Ve bize tahmini seksen lira civarları bir fiyat gösteriyor arkadaşlar. Şu an elli lira diyebiliriz buna. kırk sekiz virgül kırk dört, yani yüzde altmışlık bir potansiyeli var. Tabii bu söylediklerim yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Kimine göre Aselsan biraz hacimli bir şey, ağır bir tahtadır, yavaş ilerler. Kimine göre yatırım yapılması güvenli bir tahtadır. Sonuç olarak Türkiye'nin güzide şirketlerinden bir tanesi, savunma şirketlerinden bir tanesi. Bilmiyorum, size kalmış. Biz sadece tahmini fiyatımızı söyledik. Esenlikler diliyorum arkadaşlar.